Merhaba, bugün bir deney yapacağım ve bu deneyde lazım olan iki eşyamız var. İki kitap sadece. Bunlarla ne yapacağız? Birbirinin sayfalarını birbirinin içlerine koyarak sürtünme kuvvetinin gerçekleşmediğini göreceğiz. Ve şimdi deneyime başlıyorum. İlk önce kitapların kapağını birbirine koyuyorum, birbirinin içine. Ben biraz fazla koyacağım. Evet, son olarak kitabımın kapağını en başta yaptığım gibi birbirinin içine katlıyorum. Şu şekilde oldu. Ve şimdi bunu çıkarmaya çalışacağım. Evet, çıkartamadım çünkü sürtünme kuvveti gerçekleşmedi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.